Olsun diyoruz. Ee, zor bir görev, zor bir dönemde e, gerçekten e, zor bir görevi yüklenmiş olduk. Ama e, ben öncelikle şunu ifade edeyim. Üniversitemizde herkesi kucaklayacağız, herkesi seveceğiz, herkesle birlikte çalışacağız. Hiçbir ayrım yapmayacağız. Bütün grupları, bütün kardeşlerimizi hangi makamda olursa olsun hepsine eşit mesafede yaklaşmak suretiyle onlarla uyumlu bir çalışma yapacağız. Bu tabii şu an için zaten kısa bir dönem, üç aylık bir e, görevlendirme bu. Bunun sonucunda nasıl olacağını bilemiyoruz. Bu YÖK'ün takdiri ve e, maalesef üzülerek ifade edeyim ki mahkeme seyrine bağlı bir hadise. Çok üzüldük. E, böyle bir hadisenin üniversitemizde olmasını arzu etmezdik. E, İnşallah arkadaşlarımız bundan aklanırlar e, ve her şey yoluna girer. Biz de e, normal olarak dekanlığımıza devam ederiz. üç ay sonraya kadar şu anda üç aylık bir e, vekil rektörlük görevini yüklenmiş bulunuyorum. E, bu üç ay içerisinde rektörlüğün, rektörlük makamının bütün yetkileri e, şahsıma devredilmiştir. E, rektör hocamıza da e, başarılar diliyorum. İnşallah e, bu mahkeme seyrinde onlar da zaman içerisinde haklılıkları ortaya çıkar ve temizlenirler, görevine geri dönerler. Ama şu an için dediğimiz gibi YÖK'ün ve mahkeme seyrinin durumuna göre e, görevimizin devam edip etmeyeceği belli olacaktır. Şimdi size hepinize teşekkür ediyorum. Herkesi kucaklıyorum. Bütün e, öğretim üyelerimizi, öğretim elemanlarımızın tümünü ve çalışanlarımızı, bütün Mardin halkını ve e, özellikle bizi karşılamaya gelen değerli kardeşlerimizi çok çok teşekkür eder. Hepsini kucaklıyorum. Ve işine gitmesi gerekenleri e, bekletmek istemeyiz. Ama e, arkadaşlarla hep birlikte görüşmek için.